Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine en son görüntülerden derlediğim yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni başlayacak olan yaz dizisi Ada Masalı'nın çekimleri Çeşme'de devam ediyor. Bununla ilgili yepyeni görüntüleri sizler için video halinde derledim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Başrollerini Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'un üstlendiği yeni başlayacak olan yaz dizisi Ada Masalı'nın çekimleri devam ediyor. 15 Haziran'da bizlerle buluşacak. Ada Masalı ile ilgili her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Tüm yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.